Test 101 soru 6'ya bakıyoruz. ABCD kare, KN ile EF birbirine dik. HE 6 cm, HF 8 cm. NH uzunluğu kaçtır diye soruyor. KH uzunluğu da X olacaktır. Şimdi H'tan geçecek dik çizdik. Bir de F'den yukarıya doğru bir dik atalım. Şimdi KH HN'ye eşit olacağı için bakın şu uzunluklarda birbirine eşittir. Yani bunların her birine AA dersek karenin bir kenarı, yani aslında burası 2A olacaktır. Şimdi E açısı alfa olduğundan F açısı da alfa. Dolayısıyla N açısı da alfa gelecektir. Buradaki açıya beta dersek buradaki açı da beta olacaktır. Alfanın karşısındaki kenar 2A. Burada alfanın karşısındaki kenar ise A. Dolayısıyla şu dik üçgen bu dik üçgenin iki katıdır. 90'ın karşısı 14 olduğundan dolayı HN uzunluğu ise 7 gelecektir. Doğru cevabımız C şıkkıdır.